Cumhuriyet Halk Partisi Misak-ı Milli'den ve Kuvayi Milliye'den doğmuş bir partidir. Yani Türkiye'nin bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü korumak için and içenlerin kurdukları bir partidir. O halde sırf Güneydoğu'da biraz daha fazla oy alabilmek uğruna Türkiye'yi bölmek istediklerini açıkça dile getiren kimseleri sırtında meclise taşımış olan bir parti asla Cumhuriyet Halk Partisi'nin mirasçısı iddiasında bulunamaz.
Cumhuriyet güneşi, Türk'ün sönmez ateşi, parlar bu yurdun üstünde, yoktur onun bir eşi.
Şimdi bakın, bu ülkede Kemalist diktatörlük yoktu ama bir terörist diktatörlüğü var. PKK kontenjanından milletvekili olacaksın, geleceksin Atatürk'ün meclisinde hakaret edeceksin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Burada Cumhuriyet düşmanları işbirliği yapamaz. Lafa bakın lafa. Kemalist diktatörlüğün bir huyu var. Öldürüyor, asıyor, işkence kuruyor ve ondan sonra da devam ediyor. İngiliz ajanı diyor. Devam ediyor. İngilizler İstanbul'u işgal ettiler. Bir kurşun atmadan İstanbul'dan çıktılar ve Ankara hükümetine İstanbul'u teslim ettiler diyor. Be vicdansız, be insafsız, be tarih bilmez. Nerede okudun sen bunu? İngiliz kitaplarında mı okudun sen bunu? Yazıklar olsun. Eğer bu meclis bu lafı geri aldırmazsa bu meclise de yazıklar olsun. Temel Bey kızar diye Atatürk diyemezsem, Babacan kızar diye tarikat diyemezsem ben o masayı yıkarım. Laiklik demeyeceksin. Aman demeyelim, şimdi olmaz. Biraz törpüleyelim. Atatürk demeyelim, olmaz. Ey törpüleyelim. Atatürk yoksa o masayı yıkarım.
Sen güzel kardeşim benim, benim güzel evlatlarım, memleketin evlatları, kutuplaşma istemiyorsunuz. Seçenek sundunuz millete. Bir ihtimal daha var dediniz. Mahkum değilsin dediniz. Siz bunu sunduğunuz için Atatürk'ün yolundan giden gençler, bir ihtimal daha var diyen gençler, sizinle gurur duyuyor.